C H P belediyelerinde yaşanan soruşturmalar Kırşehir Belediyesi'nde de olur mu?
Vallahi böyle olursa o da olacak. Ne yapacak? Sonumuza hayır olsun diyecek.
Bize de sor kardeşim ya.
Teşekkürler. Sizce Kırşehir'de olur mu?
Olması lazım. Bu hükümet yirmi beş senedir yönetiyor.
Yanlış derim.
Hiç kimseyi suçsuz yere cezaevine atmadı.
Aa geç onlara, onlara.
Suçsuz, suçsuz yere kimseyi idam etmedi.
Onu geç.
Ben görmedim.
Hayır onlar. Sen o kadar gazeteciler suçsuz yere yatıyor. Ne diyorsun sen?
Çenelerine dur demiyorlar.
E
Varsa bir suçu içeri atar kardeşim. Yoksa serbest koyulur ya. Şu hükümetimiz dört dörtlük yönetiyor.
da. Bak.
Allah razı olsun.
Allah razı olmasın.
Biz memnunum. Ben şahsım.
Ben memnun değilim.
Benim mazlum elli liraysa tamam mı?
Ya hemşerim ben de çobanlık yapıyorum ya.
Sen onu senin var ya, senin var ya çoban, çoban var ya, çoban şu gömleği giyemez.
Bırak Allah'ını seversen. Sen, sen benden durumun iyiymiş ya. He? Vallahi çobanlık yapıyorum ben ya.
Sen de senede bir Ya bunlar ne anlatıyor ya?
Allah Allah.
Konuşmanız yanlış.
Niye ne yapıyor?
Yanlışsın.
Elinden mi alıyor çiftçi? Ne yapıyor çiftçiye?
Neye? Neye?
Hastalık gelmiş, onu mu hükümet yaptı?
E ne olacak? Neyine yardımcı?
Allah'tan gelen bir şey.
Ürün kaç lira kardeşim? Şu kapatıryalara falan bak hele. Şimdi insan, insanlar diyor ki bu hükümet, bu hükümet var.
He. He. Evinde üç tane araba vardı. Çok güzel hemşerim, sen beni çek, bana sor.
Benim evimde bu hükümet var ya çok gülüs, güllük gülistanlık yönetiyormuş.
Yönetiyor. Güllük gülistanlık.
Çok traktör
Çok güzel. Tabii ben öyleyim. Ben öyleyim ablam, şahsıma göre ben memnunum.
Kardeşim şunu demek istiyor değil mi?
Memnun değilim.
Memnunum ablam.
Yönet, yönet.
Allah Allah.
Çiftçiler var ya her sene bir daire alıyor. Her sene ben niye alamıyorum?
Her sene. Senin bindiğin motor kaç lira? Tayyip'e Allah yüz sene daha ömür versin.
Bin sene, bin sene, bin.
Bin amin amin. Bin sene. Cumhurbaşkanımız bir...